Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk güzel bir yazmam var. Bunun da üzerine polyester leylak marka iplerimi kullanacağım. İnşallah sizlerin de beğeneceği bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı ve zil sayısını aktif etmeyi unutmayın. Aktif ettiğinizde paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Destek vermek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bundan sonra da desteğinizin devamını getirirseniz çok memnun olurum. Sizleri de fazla bekletmeden hemen bugünkü modelimizin yapılışına geçiş yapalım. Bu modelim için modelimin kolay olduğunu söylemiştim. Ara modeline bu şekilde yapraklarımızı oluşturacağız. Şöyle aralarında da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zürafamız olacak. Şimdi zürafamızı yapalım hem yeni başlayanlarda zürafa yapmayı görmüş olacak önce altını kıvırdık iğnemizi zürafadan taktım iki kere dolayıp zürafa oluşturdum şöyle zürafadan takıyorum alttan da şuradaki ipimizi iğnemizin üzerine alıyoruz alttan da şöyle iki kere dolayıp zürafayı oluşturuyoruz zürafalarda özellikle iki kere dolayarak yapıyorum şöyle yedi sekiz tane zürafamız var şimdi dokuzuncusuna geldim burada daha büyük yapacağım şöyle büyüttüm bir yuva oluşturdum yuvamın içinden iğnemi takıp düğümümü atarak şöyle her ikisini eşitliyorum ve dibe doğru düğümümü çekip buranın içerisine yaprak yapıyoruz. Bir tane küçük pırpır yaptım. Yukarıda pırpırın ortasına düğüm atarak şöyle yine kendi dibine indim. Şu indiğim ipin içinden tekrar yukarıya alıyorum. Yine kendi dibine indim. Şöyle yaprak oluşturdum. Burada yaprağımızın şu düğümlerini sayıyoruz. 1, 2 ve 3 tane düğüm olacak şekilde bir yaprak oluşturdum. Kalan yere de çok fazla büyütmeden bir tane dibine pırpır yapıyorum. Buradan da yanındaki zürafaya geçerek şuradaki ara zürafalarımızı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay. Bütün kenarlarını, alt kısmını bu şekilde yapacağız. Şu pırpırlarımıza da ben küçük küçük kolay motifler koyacağım. Bu şekilde burayı devam ettiriyorsunuz. Şöyle alt sıramız bu şekilde. Hemen ben ipimi takıyorum ve üzerine yapmak üzere tekrar başlayalım. Şimdi şu uç kısımdaki pırpırımıza ipimizi bağlayalım. Şöyle pırpır yapıyorum. Tam ortasına yukarıya alıp kendi dibine de indirerek sinek kanatları yapacağım. Bundan 4 tane yapıyorum. dört tanesini yaptım şöyle buradan baştakine ipimizi yukarıya alıp yanındakine de geçerek şöyle aralarını çok fazla büyük açıklık bırakmadan hepsini birbirine bağlıyorum ve karşı tarafa geçirdim son yaptığımın dibine düğüm atıyorum ve bir pırpır yaptım. Pırpırımın tam ortasından yukarıya ipimi alıp gene pırpırın içerisine batıyoruz. İçine minik bir pırpır yapıyoruz. Buradan tekrar kendi dibine indim ve yukarıya alıyorum. Yine kendi içine bir tane daha pırpır yaparak şöyle ipimi dibine indirdim. Yanındaki diğer yuvaya geçiş yapıyorum. Şimdi buraya yine aynı büyüklükte bir tane pırpır yaparak devam ettiriyorum. Pırpırın içine batıp içerisine minik bir pırpır pır yaptım. Ve dibine inip tekrar indiğim yerden içerisine bir minik pırpır pır daha yapıp aşağıya aldım. Şimdi son yuvanın içerisine önce boş düğüm atıyorum. Şöyle tamamladık. Son olarak da şuradaki yuvanın içerisine ipimi buradan keseceğim için şöyle düz indirip ipimi buradan keserek tamamlıyorum. Şöyle modelimizin diğer renkleri de bu şekilde. Güzel. Farklı bir model oldu. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma da abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Emeğime destek olmak için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Yapmak isteyenlere de kolaylıklar dileyerek bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.